Selam arkadaşlar. Kangal Macera YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir videoda yine sizlerleyim. Arkadaşlar bugün köpeklere süt vereceğiz. Bu peti görüyorsunuz. Bu peti buradan böyle yuvarlak şeklinde keseceğiz. İçine süt takacağız ve tatlı köpeklerimize vereceğiz. Köpeği de göster. Beni takip et. Bıçak var mı?
Bıçak var.
Benim bıçağım benim dedenin dedesinin dedesine benziyor. Benim dedemin bıçağı da aynen böyleydi. Herhalde ondan çalmıştım. Arkadaşlar sizce buradan mı keseyim yoksa şuradan mı? Yoksa şuradan mı? Ortada. İki.
Yukarısı. Oradan.
Yok, buradan keseceğim. Böyle basıyorum ya. Şimdi buradan kayarsa böyle göbeğime doğru gider. Bıçağın da bayağı keskinmiş lo. Bak nasıl kesiyorum. Siz de böyle kesebilir misiniz? Bu nasıl oldu? Gördünüz mü nasıl kestim? Saçma saçma hareketler yapıyoruz. Böyle atacağım. Beğeni atın. Başarılı oldu. Hey, ne kadar tatlı. Arkadaşlar şimdi bunu içerisine süt koyup tatlı köpekçiklere vereceğiz. Beni takip et. Yerlerde taş gibi girmiyor. Ay sen ne kadar tatlısın ya. Sen ne kadar tatlısın. Oğlaklar sana kurban olsun. Oğlakların sütünü hepsini bugün sana vereceğiz. Keçileri göster. Ya Allah, bütün de bu çekedi çıkartalım. Bizim keçiler de aynen çita gibi hızlı. Bunu da açalım. Hangisini tutayım? Keçilerde en çok hangisinin sütü çok var? Sen daha iyi biliyorsun. Ben keçileri sevmiyorum. Arkadaşlar da biliyor. Beni takip et lo. Hangi keçi tutayım?
Ya bu küçük değil mi? Bunu doldurursam yeter mi bu? Sana süt vereceğim, süt. <laughs> Nasıl seviniyor. Hadi hadi gel gel. Hangisini yakalayayım lo?
Dur bir dakika.
Şu kırmızıyı yakalayacağım. Arkadaşlar, şu kırmızı keçiyi görüyor musunuz? Şimdi o keçiyi yakalayıp buranın içine sokacağız. Bakın. Şerefsiz anladı. Şerefsiz anladı. Yakalayacağımı biliyordu. Kendini aşağıya bıraktı. Şunu yakalayayım.
Yakala yakala, onun sütü çoktur.
Tamam. Arkadaşlar, kutuyu buraya koyuyorum. Ulan sen gelme, sen gelme lo. Arkadaşlar, şu keçiyi görüyor musunuz? Şimdi o keçiyi yakalamaya çalışacağım. Çok yavaş. Getir lan. Kaçtığını mı sandın? Bir de arkadaşlar o kadar öyle pek canı kaçmak istemiyordu. Gördüğünüz gibi öyle biraz. Kamerayı bana ver. Ben hiçbir zaman keçiyi sakmamışım. Biraz süt elime fışkırırsa var ya, öyle kötü bir sinir oluyorum ki. Sütü ve peyniri ikisini de hiç sevmem. Hiç de yemem. Bu arkadaşım bakıyor. Lan hızlı hızlı.
Süt yoktur ki.
Süt yok mu?
Sabahtır süt yoktur. Öğlen olduğu zaman.
Şu an saat kaç? Saate bak. Saat kaç?
Saat 10.
La bu ne? <laughs> Akşama kadar biz bu kutuyu doldurmayız bu şekilde. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Kuru sen niye lan? <laughs> Bırakma bırakma. Doldurayım sonra verelim. <laughs> Bak, sütü çok olan bir keçi bana bul. Tamam, hangisini tutayım?
Bunu tut sen. Sen bunu tut.
Lan ben kutuya dokunmuyorum.
Sen tut.
Kutunun içinde süt var. O kutuyu bir yere koy. Ben nasıl ver ya.
Tamamdır.
Bu sefer arkadaşlar için kutuyu elime aldım. Gerçekten ben sütü hiç istemiyorum ve hiç de dokunmak istemiyorum. Hep böyleyimdir. Gel bir tane tut. Tut abi.
Keçiyi ben yakalayacağım o zaman.
Tamam sen yakala, sana bastım.
Basın ver. Hangisini yakalayayım? Aha, onu yakalasam mı? Kırmızı var ya. Kırmızısını yakalayayım.
Tam kırmızıyı yakala. Bu şeklinde. Baksanıza ya. Bu nedir ya? İki damla yok. <laughs>
Getir getir. Yakaladım.
Kırmızıyı yakaladı. Şimdi onu sakacağız.
Bunun sütü çok değil ya.
Nasıl?
Sütü de yoktur.
Sabahtır ondan süt halen olmamış.
Öyle akşam arası olsaydı.
Tut. Şu an arkadaşlar saat 21:35 geçer. Daha sabah. Bu şerefsiz de peşimizde geliyor.
Ya sütü yoktur ya.
Bunun da mı sütü yok?
Yok, bunda yoktur. Yeni bu kadar süt sağdık.
Ah ulan ah. Ah ulan ah. Biz akşama kadar galiba bu kutuyu doldurmayacağız.
Dur bakayım.
Gel. Başka bir tanesini tutalım.
Yok, kurular da gidiyor.
Tamam git onların önünü döndür. Gel seni buradan bekliyorum. Koş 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 koş. George da burada. Tamam tamam. Tamam gel. Şu senin ilerideki keçinin sütü yok mu? Sen onu yakalamazsın böyle o şekilde. Yerlerde yemyeşil. Koşunca insan basıp böyle kayıyor. Boz gibi. Yerler boz olunca insanlar öyle basıp kayıyor ya. Böyle tepeler yeşerince kaygan oluyor. Çok dikkatli yürümemiz gerekiyor koştuğumuzda.
Koyun sütünü sağalım.
Tamam, koyunun sütü var mı? Dur.
Başını tut bunu.
Ama kutuyu buraya koysam şimdi köpek saldırır.
Ver ver. Sen kuyunun başını tut tamam.
Dur bak.
Bakayım sütü nasıl? Ha, sütü, bunda sütü hiç yoktur. Dur. Hadi.
Tam bırakayım, süt yok, süt yoksa bırakayım.
Ha, bırak bırak ya, sütü yoktur hiç.
Oho.
Hadi haydi.
Siktir git lan yavşak oğlu yavşak. Sabırlı ol ya. Siktir. Hangisini yakalayalım? Gel aşağı in.
Aşağı gitsek diğer geçiler sütü olan diğer tarafta.
Şunu yakalayacağız. Arkadaşlar şurada keçilerin arasına gideceğiz. Şimdi kamerayı kapatmak zorundayım. Bu yere vaktinizi harcamak istemem. Biz kutuyu doldurduğumuzdan kamerayı açarız. Şimdilik görüşürüz. Gel gel. Kamerayı kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Getir buraya. Şuraya koy. Kutuyu doldurduk. Şimdi tatlı oğlumuz yesin. Bırak oraya. Sabahtır ya. Keçilerden daha süt yok. Sabah erkenden yavruları bırakıyoruz ya. Yavrular keçide süt bırakmıyor. Karnı da top gibi şişti. Bir de yerler daha yeşermemiş. Yeşillik daha yeşermemiş. Keçilerden öyle pek çok süt yok. La ne kadar hızlı yiyor lo. Lan oğlum sen ne kadar hızlı yiyorsun. 2 dakikada bitirdi. Bırak onu.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Oğlum. İnşallah sana bir doğru yaklaş. Yaklaş.